Bir toplum düşün. Taşlardan tanrılar yapmışlar ve sonra kendi elleriyle yaptıkları bu heykellerin önünde secde ediyorlar. Ama içlerinden biri, genç bir adam, İbrahim, sorgulamaya başladı. Bu mudur ilah? Konuşmaz, işitmez, fayda vermez. Bir gün kimse yokken eline baltayı aldı. Putların hepsini parçaladı. Sadece en büyüğünü bıraktı ve baltayı onun boynuna astı. Halk geldi, öfkeyle bağırdı. Kim yaptı bunu? İbrahim dedi ki, belki de büyükleri yaptı. Ona sorun. Konuşabiliyorsa. O an sustular. Düşündüler. Ama hakikat acı gelince, inançtan değil, ateşten medet umdular. İbrahim'i yaktılar. Ya da öyle sandılar. Ama ateşe bir emir geldi. Ey ateş, serin ol ve selamet ver. Ve ateş yakmaktan vazgeçti. Eğer bu hikayede bir kıvılcım bulduysan, hakikatin ışığını birlikte aramak için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.